Allah Allah.
Herkese yeniden merhabalar. Yayın kesildi demin. Şimdi tekrar açtım. Yayın kesildi demin ya garip bir şekilde. Şimdi tekrar açtım.
<laughs> Ne yazdı ya?
<laughs> Aleykümselam tekrardan Alper'im. Şöyle yazıp mesajı sabitleyelim. Evet Tuna abim sen sestesin değil mi şu an?
Galiba sesteyim aynen. Geliyor sesim şeye.
Ya bir an o da gitti sandım.
Neyse kulaklığı takmayacağım ya.
Yok.
Biraz takır tukur tuş sesleri gelecek ama. Hakan abim aleykümselam, hoş geldin tekrardan. Alper'im aleykümselam. Takıma bakmadık <laughs> bu arada. Allah'a emanet girdik. Rakibimiz 200. FRT GVNC diye biri. FRT GVNC belki vardır tanıyanlarınız. Bilmiyorum ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok Eren. Yayın kesildi birden. Yani o sırada maç da aratıyordum. Düşmedi ama yani komple biz oyundan düşmedik. Ama kesildi yani, ben anlamadım.
Ufak ufak bir kesinti oldu.
YouTube'dan kaynaklıdır belki. Belki de biri bizle uğraşmak istiyordur. Bilemiyorum yani. Yakında çıkar kokusu.
İkinci olmasın da abi bir kereden sorun olmaz herhalde.
Bakalım. Şu an bir sıkıntı yok değil mi?
Tuna abi burada mısın?
Buradayım buradayım. Chat'e bakıyordum. Bir de sizin lafınızı bölmek istemedim.
Hileci anlaması olmasın diye.
Hileci
<laughs>
Aynen o işte. Tiyanması mı nedir o işte.
Alaçatan merhaba abi.
Onu satayım.
Merhaba. Chat'e bakıyorum ben bir anda. Tuş sesleri gelebilir. Şimdilik.
alışkınız ya ona. Takır tukur takır tukur. Çakır'a dudak okuma yöntemi bile yapıyoruz artık.
Çakır abim sert oynuyor oyunu. Hasan Türk abi hoş geldin.
Aleykümselam Hasan abi.
Arkadaşı tanıyan var mı? Denk gelen rakibi.
Çok paslı oynuyor.
Baverel tanıyormuş işte, baksana yazmış.
Çift vuruş yapmaz diyor.
Bu Fırat abi çok paslı oynar, çift vuruş falan yapmaz abi demiş. Tanıyor herhalde Mehmet.
Sen muhabbetin var mı Mehmet yoksa sadece maçlarda mı denk geldi?
Emre abi diyor ki ben denk gelmiştim bir kere diyor.
İyi bakalım. Bana da tanıdık geldi de o yüzden sormak istedim.
O Ateş Emre abi dediğin 16 yaşında ha, Eren ismi.
Valla.
Emptorito Eren.
Eren sen de 10 saniyeliğine havaya girmişsindir ama aldım elinden hemen o şeyi.
<laughs>
<laughs> Gülüyor bak.
Şahin Atsız abi hoş geldin.
Şurada bir boşluk döner mi? Döner mi? Al onu.
Kal abi. Tırtorito bile var demiş.
Tırtorito İsmail abimiz. Aleykümselam Şahin Hocam. Çok sağ olasın. Hoş geldiniz hepiniz tekrardan.
16 yaşında Serdar abi.
Abi yeni gelenler bir like butonuna basar.
Ses çok rahatsız ediyor mu? Kulaklık
Rahatsız edici ses var mı abi?
cihazdan değil mi?
Yok şu an gayet bana iyi geliyor yani kulaktan. Selam Hakan. Hoş geldin.
Yapma, dokun dokun. Hadi. Lan önünde. <laughs> Önünde.
Abi açılışı birazdan yapacağız. Yani golü.
Mehmetcan 10 MS'den
Mehmet abi sende ne hafıza varmış ya. 10 VS'den hatırlarsın belki Emre Tomac'ın takımının adı New Bosna. Abi hiçbir şeyini hatırlamıyorum şu an. Yazdıklarının hiçbirini bilmiyorum ben.
şeyi ve Mehmetcan adres ve telefonu da yaz oraya.
Silinmiş bende.
Onları da sen vardır o zaman kaydı. Bu nasıl bir hafıza ya?
Kendi 10 vs takımımız içinde kimler var ben onu unuttum.
TC'si var mı? Hiç sorma. Nasıl bir hafıza ya?
<laughs> Fahri'nin değişik soruları var.
Gakpo!
<laughs> Gakpo.
Yaladı gitti.
<laughs>
Oyunun kontrolü şu ana kadar bizde derken çok büyük bir hata.
Yine de toparladın abi.
Son anda, son anda kaleciye geçerek
Oy.
Abi bunlar hep çete bakmaktan oluyor.
Oğlum çete iki kişi bakıyoruz işte, sen oyununa baksana.
Tik olmuş Tuna abi, tik olmuş.
istemeden oluyor.
Tik olmuş.
Sen onun orada yeni tiklerini bize söyle bakalım. Bir anda kamerayı kaydır görelim. Neler yapıyor.
<laughs> Şu an ayaklar nasıl biliyor musun abi?
<laughs>
Ben vuruyorum ya. Ben vuruyorum. Bizimkiler vuramıyor ama ben vuruyorum topu.
Tuna abi artmış ama. Eskiden sadece şut atıyordu. Şimdi pasta veriyor.
Neyse ki ben vuruyorum vuruyorum dedikten sonra topa kelimesini ekledi.
<laughs>
Hadi. Hadi be. Alamadık.
Kaleciyi devraldığında falan bir şeyler yapıyor mu?
Kolu sağa çekiyor böyle. Sağa atlayacaksa. Trivela falan yapıyor abi. Sen ne diyorsun ya?
Yapma Modric.
Oo Virgil. Hoş geldin.
Abi
<laughs> Lan Caner. <laughs> Caner. <laughs>
Sal abi hoş buldum. Sen de hoş geldin abi.
Caner o dün neydi öyle ya? İlk kez bir yayından
Virgil van Dijk. Hoş geldin.
ilk defa kulaklığın fişini çektim yayında ya. Dayanamadım artık.
Vurmak ister misin burada? Gel yapıştır. 99 nasıl istiyorsan yapıştır burada.
Öyle yaprak.
Arnold'da olmaz herhalde ama. Düşmedi.
Düz mü vursaydın? Öyle yaprak yok değil mi?
Ya ben onu ekledim de olmuyor nedense. Bir bozukluk var.
<laughs> Öylesin.
Ateş'in Instagram'ında milli yazıyor. Tam olarak ne zaman milli oldun Ateş?
Abi 2,5 sene oldu. 3'e yakın oldu.
Oo,
Ha.
iyiymiş ya.
Sen 14 demiştin değil mi? Tuna abi. Geçen de bahsediyordun ya.
Ne ben çok şeyden bahsediyorum da anlayamadım şu an.
Şey demiştin de hani bu oyunda bütün skillsleri yaparım diyordun ya. Ben skillsleri 14 yaşında yapıyorum demiştin ya.
Ha, televizyon başında başladım 14 yaşında.
<laughs> Skills'lar.
<laughs> Yok, gerçekten Instagram'ında şey yazıyor Caner. Milli sporcu yazıyor. Ben de milli olduğu yılı merak ettim. Ne zamandan beri. Tabii canım.
Şu an 18'im abi. Şu an 18'im. 3 yıl oldu. Sporda.
Geleceğin Semih Saygıner'i.
Hmm.
Bilardocu.
Semih Saygıner'in de selamı var. Tuna abi. Bahset.
Tanıştın mı yoksa ona?
Tabii abi. Tabii ki.
Helal olsun be.
Beraber oyun bile oynadık.
Vallahi o adam efsane ya.
Yapma, ne yapıyorsun?
<laughs>
Tuna abi işin gücün film demiş.
Caner abi yok yok. Bilardo Caner abi.
Caner çok fesat bir arkadaşımız işte böyle hep. Bu chat'teki arkadaşlar hep beni yanlış anlıyor Ateş. Halbuki ben doğru düzgün konuşuyorum. Bir yanlış anlaşılmadır gidiyor.
Hep isimden oluyor.
Hakan he, Hakan Topuzlu işin gücün film demiş.
Tuna abi hep isimden oluyor bunlar.
Benim dükkan vardı, ben 5 sene film sattım Hakan, ne yapayım?
<laughs> Federasyonu değişti mi kardeşim ya? Biraz değişti Mustafa abi. Eskisi gibi değil.
Nasıl pas be? Soruları sesli okuyabilirsin daha iyi olur.
Tamam.
<laughs> Bir kere film.
<laughs>
Vallahi her türlü Hakan.
Paramız olsa keşke değil.
Herkesin zevkine saygı duyaraktan profesyonel bir şekilde. Serdar abi
Mustafa abi. Buyur abi sen.
Serdar.